Merhabalar sevgili dostlar. Geri zekalının biri Ekrem İmamoğlu iddianamesinde İmamoğlu'nun avukatı Mehmet Pehlivan'la ilgili şöyle bir suçlama yapmış. Metinden okuyorum. Müvekkili olan şüphelinin lehine en iyi savunmayı yapmak için sanığın lehine olan delillerin toplanmasına yardım etmek. Lan geri zekalı. Bir avukatın asli görevi budur. Savcı sanığın aleyhine delil toplayacağı gibi lehine de delil toplama zorunluluğu vardır savcının. Ama avukatın böyle bir görevi yoktur. Avukatın bütün görevi sanığı en iyi şekilde savunmaktır. Şimdi siz böyle bir iddiayla bir avukatı gözaltına alırsanız, hatta tutuklarsanız dışarıda bir tane avukat bırakmamanız lazım. Evet sevgili dostlar, bu saçma sapan iddianameyi incelemeye devam ediyoruz. Yarın bu konuyla ilgili 17-25 yolsuzlukları ve Ekrem İmamoğlu iddianamesinde iddia edilen yolsuzluklarla ilgili çok önemli bir yayın yapacağız. Yarın 17.00'da Bekir Öztürk YouTube kanalında olun. Esenlikler diliyorum.
Cesur, kaliteli yayınlar için Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın.